Kahramanmaraş'ta 44 yaşındaki Pakize Yemşen'in hormonal bir bozukluk sebebiyle aldığı kilolar tüm hayatını alt üst etti. Aşırı kilo alarak hiçbir ihtiyacını yalnız karşılayamayan ve oturduğu evinde hapis hayatı yaşayan kadın maddi imkansızlıklar sebebiyle tedavi olamıyor. 190 kilo ağırlığındayken 5 yıl içerisinde 250 kiloya ulaşan çaresiz kadın tedavisi için devlet büyüklerinden yardım bekliyor.
Bana yardım etsinler. Kim ederse etsin, yardım etsin. Sağlığıma kavuştursunlar. Ben başka bir şey istemiyorum kendilerden.
Merkez Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Yahya Kemal Mahallesi'nde yaşayan 4 çocuk annesi Pakize Yemşen, 5 yıl önce hızla kilo almaya başladı. Tedavi için sağlık kuruluşlarına giden Yemşen'e doktorlar diyet önerisinde bulundu. Ancak Yemşen 5 yıl içerisinde 190 kilodan 250 kilo ağırlığına ulaştı. Giderek artan kiloları nedeniyle evden çıkamayacak hale gelen talihsiz kadın, rutubet kokan tek katlı evinde çok zor günler geçiriyor.
Ve kim istemez çoluğuna çocuğuna yemek hazırlamasını, kocasına hizmet etmesini, evini sabahına kalkıp temizlemesini yapamıyorum ben. İşimi göremiyorum. Doktorlar bana bakmıyor, bakmıyor. Eve geliyorlar, diyeti uyguluyorlar, şunu şunu yap diyorlar, koyup gidiyorlar, bakmıyorlar.
İhtiyaçlarını eşi ve çocuklarının yardımıyla karşılayan Yemşen, tek ayağını dahi kendi başına kaldıramıyor. Sürekli ağrılar içerisinde olan talihsiz kadın, gözyaşı dökerek devlet büyüklerinden yardım beklediğini söylüyor.
Her gün başvurmadığı yer kalmadı. Hep içinde elimiz kurudu. Yardım eden olmadı. Yardım istiyorum ederlerse.